Evet arkadaşlar, bugün size arkadaşım benim nasıl hesabımı çaldığını anlatacağım. Yanında da kuzenim var.
Merhaba.
Evet, sesini duyuyorsunuz zaten. Şimdi anlatmaya başlıyorum. İlk başta bu kızla biz küstük. Zaten ilk başta ben ona benim kendi 18. seviye yaptığım hesabı bu kız şey yaptı. Nasıl desem ilk başta ortak hesap yapalım dedi. Ben de bunu kabul ettim. Keşke kabul etmeseydim bu arada. Ondan sonra bu kız benim ayaklarıma kapandı ve şey dedi, bu hesap benim olsun dedi. O zaten bu hesap zaten küstüğümüzde de çok gıcıklaştı yani hesabın şifresini falan değiştirmiş. Çok kötü oldu o yüzden. Ve bu hesapta da Azra'nın da emeği vardı.
Evet, Azra ben oluyorum bu arada.
Evet arkadaşlar. O yüzden yani ben bu kıza çok sinirlendim zaten. Kız normalde iyi tatlı biriydi ama birkaç zaman bile değil ki bayağıdır yani gıcıklaştı. Öyle diyeyim ben size. Normalde aşırı tatlı bir kız. Ama yani bir gıcıklığı tuttu yani. Küsme sebebimiz de zaten çok saçmaydı. O yüzden ben artık o kıza ne diyeceğimi bilemiyorum. Öyle bir şey döndüm.
Bu arada odamdaki lamba ses çıkarıyor. O yüzden ses geliyorsa kusura bakmayın ama geldiğini çok sanmıyorum. Aramadayız zaten.
Evet arkadaşlar, aramadayız, öyle konuşuyoruz. Yani ses, yani aramadaki ses gelmiyorsa bile yani bilemiyorum. <laughs> Çok pardon o yüzden yani yarısı gelmeyebilir zaten, kontrol edeceğiz. Sonrasında da. Zaten o hesapta Azra'nın da baya baya bir emeği vardı. 10. seviye kadar mı ne o yapmıştı.
Evet, bu arada o hesabı çoğunlukla ben kastım. Elif o kadar sık girmiyordu ilk başladığı zamanlarda. Yani hesabı ilk açtığı zamanlarda diyelim.
Evet. Zaten şu anki biz de onu zaten intikam almak için şey yaptık. Bu hesap normalde arkadaşımın adı Kübra bu arada. Kübra'nın bu eski hesabıydı. Ben ona o hesabı verdikten sonra şey yaptık. Bu hesabı bana verdi. Onda zaten 10. seviye yapmıştı. O kadar da güzel petleri falan yoktu. Ondan sonra biz de bu kızdan, biz bu kızın hesabını, şifresini falan biliyorduk. Yani Azra falan da biliyordu zaten. Herkes biliyordu baya baya. Bu hesap çünkü bana vermişti. Benim hesabımı aldıktan sonra arada bir girebilirsin falan demişti bu arada. Ben zaten onun günlüğü 78'e kadar getirmiştim. 78 mi 70'lerde mi ne getirmiştim. Ben onu full...
Evet, ben günlük gittiğine de çok üzüldüm. Bir dakika.
Ha, ben Gülümse'nin gittiğine de çok üzüldüm. Çünkü biz o sırayı 80 güne kadar falan getirmiştik yani. Kız aldığında 70. günden falan devam ettirdi.
Evet, Allah'ıma şükür devam ettirdi. Devam ettirmeseydi kalp krizi geçirecektim. Şu anda 114. günde mi ne? Çünkü ben 100. günü almıştım. Onu video olarak atacaktım ama unutuyorum arkadaşlar. <laughs>
Kendisi biraz üşengeç video yapma konusunda, bu da bilgilendirme.
Evet, genellikle bütün videolarımı Azra yapıyor. Öyle diyebilirim.
Editlemesini ben yapıyorum. Kendisi çekiyor, editlemeyi bana şey yapıyor da çok editlemeye uğraşmıyorum zaten. Sadece yazı ekliyorum.
Evet. <laughs> O yüzden çok da sıkıntı yok. Yani merak etmeyin.
Evet.
Merak etmeyin.
En kısa sürede öğreteceğim buna video yapmayı, yoksa benim başıma bela alıyor.
Evet. Arkadaş Azra'nın ne kadar da geride kalmış arkadaşımız benim.
Kucağına alsan beni.
Bulamıyorum ki. Alınmıyor.
Of.
<laughs> Yaklaşım.
Daha mantıklı kutum var. Geliyorum, sen neredesin?
Buradayım. <laughs> Ablamız havalarda uçuyor. Bu arada zaten bu...
Geldim geldim. Dur. Nasıl çıkacağım ben buraya?
Bak insana.
Ha şey aldım. Aldım.
Yani. Abi ben ters yönden gidiyorum arkadaşlar.
Ters yön burası.
Evet kanka, bu taraftan gideceğiz.
Tamam neyse, sen konuşmaya devam et. Çok boş yaptık hadi.
Evet, aklıma gelmiyor kolaylar. Arkadaşlar. Pardon yani.
Ben anlatayım. Sonra bu kız küslüklerinde bana yazdı. Lütfen Elif'le aramı düzelt. Hesabım falan da almak istiyor. Benim o hesapta emeğim var. 2 aylık bu arada maksimum. Elif o hesaba bayağı bir emek verdi. Sen o hesabı ne kadar oynadın?
Arkadaşlar benim o hesapta yaklaşık bir yıllık emeğim var.
6 ay falan kullanmış onu. Yani 8 ay oldum bilmiyorum da 6 ay 8 ay o civarlar bir şey oynadı Elif o hesabı. Kız
O ondan daha fazla ki.
ondan daha mı fazla, ben çok emin değilim.
Evet bu arada arkadaşlar benim onda bir yıllık emeğim var. Azra'nın yani 2 aylık mı ne?
İşte kızda benim 2 aylık emeğim var, hesabım gidecek. Lütfen Elif'e hesabı almayı ikna et dedi yani. Bana yazdığı şey barışmak üstüne bile değil bu arada.
Kübra'nda arkadaşlar yani küs olduğum kişiyle de 3 aylık, 2,5 aylık mı ne yani. Onunki de o kadar da fazla değil bence. Çünkü ben olsa bir yıl ayırdım. Ve o hesabını neymiş kaybetmiş. Yani çaldırmış. Ben de buna inanmıyorum bu arada. Ondan sonra tekrar hesap açmış. Yani o hesabı da bu hesap. Onda da 10. seviyem ne yapmış zaten. Ben 16. seviyeye kadar mı ne yaptım? 16-15 seviyemine. Şu anki seviyesini hatırlamıyorum yani. Kız normal tatlı biri aslında. Hiçbir sıkıntısı falan da yok. Ben zaten küstüğümüz zaman Defne diye bir kız vardı. Onun yanına gittim. Onlarla falan takılmaya başladım. Ondan sonra bu kız gitti. İsra da zaten şey demiş ama sen bu arada arkadaşlar adım Elif Eylül. Onu da söyleyeyim kısaca bir belirtme olarak. Yani Elif Eylül küs, onlarla bir daha konuşmayacak demiş. Yani o senin peşinden gelecek demiş. Ben niye onun peşinden geliyorum ki? O benim ayaklarıma yalvarsın şimdi.
Hatta şey özür dilerim falan yazmış. Yani ben de kabul etmiyorum yazdım.
Bu, bu arada ben de şöyle bir şey diyeceğim. Bu kız bana Elif'le benim Barış'ı diye ilk yazdığında söz konusu ettiği ilk şey hesaptı bu arada. Elif'le Barış o kadar umurumdaymış gibi gözükmüyordu. İlk bana hesabımı alacak lütfen Elif'le konuş falan bir şeyler dedi yani. Barıştı falan demedi ilk. Sonradan barıştı falan demeye başladı.
Arkadaşlar arkadaşlar hatta kanıtımız bile var yani. O derecede yani. Biz onun petleri birleştirmiştik ve şu an hala benim petlerim o hesapta.
Evet bu arada Elif sen kendi hesabını geçince çok pet aktarmamışsın değil mi o hesaptan yeni hesabı geçtin? Çoğu petin oradaydı hala öyle biliyorum.
Evet bu arada benim onda yaklaşık bir 100 petimin ne vardı. Onun 30-40 mı neydi yani. Onda pet yoktu.
Değerli olarak bir şey var mıydı bu arada orada?
Değerli olarak ondan sonra orada pump saldı.
Hayır senin şey.
Ha benim vardı yine birkaç tane.
Evet.
Ayıcıklarım falan vardı benim.
Senin onun ayıcıklarını niye geri almadın? Ortak yaptığınızda. Birazcık Elif'i sorguluyorum bu arada. Çok tak.
<laughs> Yani ortak diye yani arada sırada girerim diye şey yapmamıştım. Almamıştım.
Şu anda düzgün bir kerop ismi ne var öyle biliyorum. Çok iyi bir şey yok şu an. Bir de şey ha Moleza vardı değil mi?
Evet.
Doğru Moleza almışsın.
Molezam var. Bir de.
Bir de o var işte.
Şu anda bu ortak hesabımız. Ya üf. Yani benim kendi eski hesabımda.
Yani Elif de benim ortak hesabım öyle anlat.
Onda da yani şöyle petler var. Efsanevi olarak geçeyim. Siyah tek boynuzlu at. Yani ateş ejderhası, partici bir tane binek partici John, zombi aksolot. Şöyle. Ha bir de iki ayaklı kapibarası var. Yani değerli olaraktan. Boto 2 mi? Ne alaka?
Ne? Botu olmayan Petlat'ın botu kim koymuş? Ben gördüm, görmüştüm.
Domuzun adını.
Çok mantıklı.
Süper kuş sırtlanı var. Sırtlan neydi?
Ya Sırtlan bugün Cem'de geldi. O değerli diye altın sırtlıyordu.
Bana göre benlik değilmiş. Öyle söyleyeyim yani.
Bu arada umarım sesler çok karışmıyordu. Biz birlikte bir yandan sohbet ediyormuş gibi şey yaptık da. Umarım sesler çok karışmıyordu.
İnşallah. Uf. Bu diyor altın gorili var. Altın. Ya şurada bug oldu arkadaşlar. Bir gidemiyorum. Azra sen... Oho. Arkadaşlar Azra beni taşısın diyorum.
Ne oldu?
Azra benden gerideymiş. Gel Azra gel.
Neredesin?
Şuraya geç de bana yardım et.
Neresi gösteriyorum neresi? Ha, tamam geliyorum.
Buraya. Arkadaşlar inşallah sesler karışmıyordur. Bir de yani ayırt edebiliyorsunuz sesleri. Çünkü daha doğrusu benim sesim böyleyken sesim çok kötü çıkıyor. Lütfen Allah rızası için linçlemeyin.
Elif bence güzel bir çıkıyor Elif.
Yani seninki bir tık daha iyi. Benden daha iyi bu arada arkadaşlar. Sizce kiminki daha iyi? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.
Bu arada biz sanki bunları parkur yapıyormuşuz gibi oldu ama. Olay anlatıyoruz aslında.
Yani hem olayı anlatım hem de sohbet.
Evet.
Sen video başlığını bana bırak. Başlığı ben yazayım. Sen yazamıyorsun.
Aa, bu nasıl bir şeydi? Azra uçsana birazcık. Bana yardım et şu.
Tamam. Bu arada
Sen zaten geridesin de muhtemelen.
gerideyim zaten, dur bekle. Bu arada kuzenimin şey yapmıyorum yani. Yanlış anlamayın, o rahatsız olmuyor böyle biz şey yani şakalaşıyoruz birbirimize. Çok takmayın o yüzden.
Evet arkadaşlar.
Yere düştüm. Ben uçakla <laughs> gidemiyorum. Ben de uçakla gidemiyorum.
Aka, sen neredesin kanka?
Sürekli yere düşüyor böyle. Geri şey yapamıyorum. Ha, bilmiyorum ki. Seni mi taşıdın?
Allah'ım sen bu kıza yardım et ya Rabbim. Amin yazar mısınız arkadaşlar ya? Galiba bu kız birazcık garip.
<laughs> Günaydın bir tanem.
Ha bu arada arkadaşlar ben 6.
Çok boş yaptım bu arada.
sınıfım, o da 7.
Bayağı.
sınıf, yani aramızda bir yaş var.
Gel.
Onu da söyleyeyim.
Hani gel artık buraya.
Neredesin ki? Ben seni bulamıyorum. Allah razı olsun be Azra.
Ne yapsın? Neyse olayı anlatmaya devam et. Bayağı sohbete kaydı. Bir sen olayı anlat.
Evet arkadaşlar. Şimdi ondan sonra İsra da bunu dediği için bu kız dışarı çıktı işte. Bu kız dışarı çıktıktan sonra yani hiç hüzünlü bir şey de yok valla. Yani hiç üzüldüğü yani bir şey yok yani. Mutlu. Mutluydu bence. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Yani benden daha çok mutluydu bu arada. Neymiş, ağlıyormuş falan. Yani eğer barışırsam bile zaten ben onun şey olduğuna inanmamıştım. Nasıl desem hiç aldığına falan da inanmamıştım ben bu kızın. Gel Azra hadi bitirelim. Yani ben bu kızın aldığını falan da inanmamıştım. Allah'ım sen bu kıza akıl fikir ver ya Rabbim. Amin. Arkadaşlar alırsanız yorumlara amin yazın.